Ve Team Turquality Çilekler mücadelesine geçiş yapıyoruz. Günün ilk karşılaşması, iki takımın da KMF mücadelesi ve aynı zamanda Çilekler için hatta birazcık da olasılık hesabı Team Turquality için de küme düşmeme maçı. Aynı zamanda lig düşmeme maçı ve mücadeleye geçiş yapıyoruz. Johnny, sözü bir sana bırakıyorum.
Kule altında çok dikkatli oynamaları gerekir.
Kesinlikle öyle ki şimdi kule altında bir oyun yapıyorlar. 4 kişi gelecekler buraya, bakalım. un1tback Kazze ikilisi o noktada Astarte'nin sıçra vücut darbesine yem oluyor. Orada un1tback'in de öldüğünü göreceğiz. 2 skor birden çıkartmayı başardı Çilekler. Çok koordine bir oyun.
Çok güzel oyun. Çok güzel oyun.
Leyli Nehar yetişemedi bile.
Çok güzel oyun bu noktada. Ve Çilekler oylamada şu an önde gözüküyor. un1tback birazcık önde kaldı ama Astarte güzel bir koza geliyor ama Astarte vazgeçmedi.
Astarte sıçra ile beraber bir oyun yapacak. Orada panky geldi arkadan, sıçrasını Kazze'nin üzerine kullanıyor. Bu noktada odak noktaları Kazze oldu.
Oo, Kazze.
Kazze arkada bir anda yok olacak. Madness bu skoru aldı.
Bir de un1tback.
Madness şimdi un1tback'i de öldürebilecek mi diye baktım. un1tback sıçrasıyla ters tarafa kaçıyor ama orada kule de mevcut.
Beyhude bir çaba. Astarte şimdi göbeği attı ve üzerine Corki'ye bıraktılar.
Hop! Ve son vuruş Leyl'den. Kesinlikle öyle ama Baron etrafında bir savaş yapmak istiyor Çilekler çünkü mecburlar.
Bu tehlikeli bir baron.
Bu savaşı yapmaya mecburlar. Ulti Kazze'nin üzerine geldi. un1tback de arka tarafta Kalista ultisiyle geldi. Konya'nın arkada az canı var. Panky tanklamaya çalışıyor. Madness'ın üstünde un1tback görüyoruz. un1tback son anda kaçmayı başardı noktada.
un1tback.
Madness şimdi yakalandı ama yetmiyor. İki skor birden çıkarttı Çilekler bu noktada. Hem Reach'i hem de Fencer'ı öldürmeyi başardılar.
Oy!
Madness şifayla.
Çok yakında. <laughs>
Şifayla kurtuldu orada. Ve Team Turquality buna cevap vermek isteyecek ama Braum'un ultisinin olmaması büyük bir dezavantaj şu an onlar için. Çok hızlı bir biçimde Çilekler Baron'u eritiyor. un1tback içeri girdi. Adeta dolaşıyor orada ve çalmayı başardı.
Çaldı!
Çalmayı başarıyor. Mükemmel bir ulti Longby'den.
Longby.
Ve Team Turquality var diğer tarafta.
Sıçramasını da kullandı Fiora.
O çok güzel yakaladı panky onu. Fencer o noktada kaçmak istiyor.
Yalnız.
Bir de ulti geldi şimdi Fencer'ın üzerine. Onu öldürebilecekler mi diye bakıyorum. Fencer birebir yapmak istiyor ama. Pardon, 1'e 2 yapmak istiyor ama bunu başaramadı. Panky hemen oraya yetişecek. Hemen Kazze'yi yakaladılar ama Kazze oradan çıkmayı başardı.
Oo! Kazze.
Arka tarafta çok fazla hasar alan isimler görüyoruz. Madness Lux'ın ultisini yedi. Astarte oradan çıkabilecek mi?
Astarte!
Konyak'tan son anda bir kalkan. Reach öldürmeyi başarıyor Madness.
Rich düşüyor. Kazze kötü pozisyonda.
Kazze'yi alabilecek mi? Son anda sıçra geldi Kazze'den. Ve Kazze buradan çıkmayı başarıyor. Panky'nin orada skor alındığı anda ışınlanlı buraya gelmesi her şeyi değiştirdi.
Her şeyi değişir dediğin gibi ve burada Baron'u isteyecek mi bakalım? Evet istiyorlar. Çilekler Baron'a başladı. Lux'ın ultisi gelmek üzere.
Madness da orada.
Longby 2'de 2 yapacak mı Baron'da? İzliyoruz.
<laughs> Astarte'yi öldürebilirler.
İzliyoruz.
Astarte bu arada direkt olarak Baron'u ölebilir ama ulti geliyor mu?
Baron'un üzerinde şu an geç kaldı.
Hayır, yeterli olmadı.
Geç kaldı ama Konya aldı.
Oo, Konyak öldü.
Kime niyet kime kısmet burada. Ve en azından cepte bulunsun diyorlar ve başlıyorlar bu noktada.
Derken onlar üçü de almak istiyor tabii.
Ve yine çaldı.
Ulti ve çaldı Longby'den.
Longby.
İkinci görevi de çalmayı başarıyor.
<laughs>
Burada 3'te 2 yaptı şu ana kadar. Bu kuleyi de alacaklar. Bu da son dış kule.
Zeki'yi de görüyoruz bu arada.
Evet, az önce aktif oldu o da Yampiri yengeç alırken.
Ama Team Turquality'de bir hayli ittirmiş durumda.
Üst yarışı.
Üst yarışı mı geliyor?
Üst yarışı mı göreceğiz?
Üst yarışı göreceğiz gibi duruyor ama.
Bu seneki ilk üst yarışını görecek miyiz?
Leyli Nehar'ın orada ne işi var? Asıl soru bu bence. Leyli Nehar burada olsaydı kesinlikle çilekler kazandı diyebilirdik.
Yine kazanacaklar.
Ama çilekler bu noktada kesinlikle kazanacak gibi duruyor. İlk Nexus kulesini almaya başladılar.
Minyonlar da yetişti. Buhurdanlık da aktif. Şu an
İlk inhibitör düştü bu arada. Leyli Nehar elinden geleni yapıyor.
kim alacak?
İlk Nexus düştü.
Çilekler, TT.
İkinci Nexus düşüyor.
Son %100.
Team Turquality alacak daha önce. Team Turquality oyunu bitirmeye çalışıyor.
TT kuleyi yıktı. Next sıkacak.
Team Turquality alacak.
TT diğer tarafta ve TT kazanmayı başarıyor.
Team Turquality kazandı. Team Turquality.
<laughs> Ne oldu? Bir dakika, kamerada delirdi.
Mücadeleyi Team Turquality kazanmayı başarıyor.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Son haber TT kazandı. Kesin haber bu. <laughs>
<laughs> Team Turquality'de sevinç çığlıkları.